Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik TYT'nin ilacı soru bankası ile karşınızdayım. Tam sayılar, harfli ifadeler test 3 ile devam edeceğiz. Sayfa 10 ve 11'i beraber çözmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. A, B, C tam sayıları sayı doğrusu üzerinde bir gerçel sayıya karşılık gelmektedir. Buna göre kaç tanesinin sonucu negatiftir diye sormuş. Yani şimdi önce işaretlerimizi bir belirleyelim. A ve B'miz sıfırın sağında olduğu için artı, C de sıfırın solunda olduğu için eksi bir sayıdır. Dolayısıyla sonucu negatif olanları arayacağım. A ile C'yi çarpıyorum. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Sonuç negatiftir. Birinci öncül doğrudur. A artı B bölü C. A ile B'yi topladım. İki tane artı sayıyı topladım. Artı eksi ile böldüm. Yine eksidir. Negatif bir sayıdır. B eksi A. B pozitif bir sayı fakat A'dan büyük. Pozitif bir sayılarda büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarttığınızda sonuç pozitif olur. Üçüncü öncülümüz direkt değer olarak negatif değildir. A eksi C, A değer olarak pozitif bir sayı, C negatif bir sayı. Negatifle negatifi çarptığınızda değer pozitife döner. Yani iki tane pozitifi topladığınızda sonuç ne gelir? Pozitif gelir. Dolayısıyla iki tane sayıda ne vardır? Negatiflik durumu vardır diyebiliriz birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Eksi 4 aşağıdaki işlemler sırasıyla uygulanıp bulunan sonuca bir sonraki işlem uygulanacaktır. Buna göre dördüncü işlemden sonra elde edilecek sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım dördüncü işlemdeki ilk önce eksi 4'ü ne yapalım? Bir eksi 2 ile bölelim. Eksi 4'ü eksi 2'ye böldüm. Artı 2 geldi birinci işlemde. Eksi 5 ile topla diyor. 2 ile eksi 5'i topladım. Eksi 3 geldi. İkinciye yazdım. Eksi 6 ile çarp diyor. Eksi 3 ile eksi 6'yı çarptım. Artı 18 geldi. Üçüncü işlemde. Eksi 10'u çıkart diyor. 18'den eksi 10'u çıkarırsam bakın eksinin eksiye yansıması var. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 18 artı 10'dan sonuç ne çıktı? 28. Yani işlemimiz en son haliyle 28 olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. Üçüncü soruya geldim. Sayıları arasından seçilen iki farklı sayının çarpımının sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakalım. Eksi 18'i elde etmek için eksi 6 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 18'i elde ederim. Eksi 16'yı elde etmek için eksi 8 ile artı 2'yi çarparım. Eksi 16'yı elde ederim. Eksi 12'yi elde etmek için eksi 4 ile 3'ü çarparım. Eksi 12'yi elde ederim. 8'i bakıyorum. 4'e 2 yok. Sanırım elde olmayacak. Elde edemeyeceğiz. 48'e bakıyorum. Direkt 48'i de eksi 6 ile eksi 8'i çarparsam artı 48 elde ederim. Yalnızca 8 sayısını elde edemem. Cevabım nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz 3. sorumuzda.
Dördüncü sorumuza geldim. X sıfırdan farklı bir sayı olmak üzere ifadesinin eşiti hangisidir diye sorulmuş. Şimdi gelelim. 2x'ten eksi 3x'i çıkarttım. Eksi x bölü. 4x'ten 5x'i çıkarttım. Yine eksi x. <clears throat> Affedersiniz. Eksi ne geldi? 1. Eksi x'i eksi x'e böldüm. Direkt şu eksi ile eksinin bölümü artıdır. X ile x'in bölümü 1'dir. 1 eksi 1'den sonuç nereye gider? 0'a gider. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz dördüncü sorumuzda. Beşinci soruda aşağıdaki çarpım tablosunda A pozitif, B negatif bir gerçel sayıya karşılık gelmektedir. Tablo tamamen doldurulduğunda çarpma işlemi var. Boyalı bölgede kaç tane negatif sayı bulunur? Önce işaretlerimizi bir niteleyelim. A'larımız pozitifmiş. Yani şunlar pozitif, B'ler negatifmiş. B'ler negatif, A'lar neymiş? Pozitifmiş. Hemen ifadelerimizi çarpıp işaretlerimizi niteleyelim. Artı ile eksiyi çarptım, eksi. Eksi ile eksiyi çarptım, artı. Eksi ile artıyı çarptım, eksi. Eksi ile artıyı çarptım, eksi. Eksi ile eksiyi çarptım, artı. Eksi ile artıyı çarptım, yine eksi. Artı ile artıyı çarptım, artı. Artı ile eksiyi çarptım, eksi. Artı ile artıyı çarptım, yine ne geldi? Artı geldi. Dolayısıyla bize boyalı bölgedeki negatif sayıları soruyor. 1, 2, 3, 4, toplamda 5 tane ne vardır? Negatif sayımız vardır. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. İfadesinde boş çemberlerin içine toplama, çıkarma, çarpma sembolleri sırasıyla yerleştirilecektir. Çıkmış bir sınav sorusunun benzeri arkadaşlar. Buna göre bu üç işlemin sonucunun aynı olması için aşağıdakilerden hangisi sağlanmalıdır diyor. Şimdi bakın sanki ifadeyi biz 4'te elde edebiliriz gibi. 2'den ben eksi 2'yi çıkarırsam bakın eksi ile eksinin çarpımından artı 2 artı 2'den sonuç neye eşit olacak? 4'e. Birinci işlemim eksi olmalı. Eksi 2 ile eksi 2'yi direkt çarptığımızda değerimiz neye eşit olur? Direkt artı 4'e eşit olur. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 4 geldi. Sonucumuz yine artı. 2 ile 2'yi çarptım. Yine özür dilerim. 2 ile 2'yi topladım. Yine sonucumuz neye eşit oldu? 4'e eşit oldu. Bakın hepsinde neyi elde ettim? 4'ü elde ettim. Dolayısıyla eksi çarpı ve artı işlemini yaparsam E şıkkında sonucumuzu ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. Hemen bakalım beraber. F, A, B, A artı B artı A çarpı B ile nitelenmiş. Buna göre F4 5 eksi F eksi 1 eksi 2 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi ilk önce F4 5'i bir niteleyelim. F4 5, A gördüğüm yere 4'ü, B gördüğüm yere 5'i yazacağım. 4 artı 5 artı 4 çarpı 5'ten 20 artı 9'dan 29.
F eksi 1 eksi 2'yi yazalım. İlk önce x a gördüğüm yere eksi 1'i, b gördüğüm yere eksi 2'yi yazdım. Ve artı dedim. Eksi 1 ile eksi 2'yi ne yaparak? Çarparak yazdım. Buradan da eksi 3 artı 2'den sonuç ne geldi? Eksi 1 geldi. Hemen ifade olarak f4 5 eksi f1 2 diyor. Yani 29 eksi direkt değer olarak eksi 1'i yerine yazdım. Eksinin eksiye yansımasından artı 29 artı 1'den sonuç neye eşit oldu? 30'a eşit oldu. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. X, Z, Y eksi Z parantezinde x artı y artı y parantezinde z eksi x ifadesinin eşiti kaçtır? İfadeyi hemen ne yapalım? Hepsini de içeriye dağıtalım. Yani dallandırma yöntemimizi yazalım. X, Z artı x, y birinci işlem. İkincisinde eksi z'yi dağıtıyorum. Eksi z, x, eksi z'yi. Üçüncüsünde y'yi dağıtıyorum. Y, z eksi y, x olarak yazdım. Şimdi bakıyorum götürenler var mı? X, z ile zx birbirini götürdü. X, y ile eksi yx birbirini götürdü. Y, z ile artı yz birbirini götürdü. Sonuç kime eşit oldu? 0'a eşit oldu. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Aşağıda şekil 1'de yükseklikleri verilen küp şeklindeki cisimler şekil 2'deki cismi oluşturuyorlar. Oluştursunlar. Buna göre diyor. Şekil 2'deki cismin yüksekliği kaç birimdir? Şimdi bakıyorum. X artı 3 birinci cismin yüksekliği kaç tane var? 2 tane var. 2 çarpı ne dedim? X artı 3. Ve 2x eksi 1'lik yükseklikten kaç tane var? 3 tane var. Şunu çarpı 2, şunu da çarpı 3 diyelim. Artı 3 tane neyimiz var? 2x eksi 1'lik yüksekliğimiz var. İfadeleri ne yapıyorum? Tek tek içeriye dağıtıyorum. 2x artı 6 birincisinden geldi. Artı dedim. Şunu içeriye dağıttım. 6x eksi 3 de ikincisinden geldi. 2x artı 6x'ten direkt 8x. 6 eksi 3'ten artı 3 olarak cevabı nerede? B şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz 9. sorumuzda. 10. sorumuza geldim. 125 çarpı 38 eksi 250 çarpı 19 işleminin sonucu kaçtır? Ne yapacağız arkadaşlar? Uzun uzun çarpacağız mı? Tabii ki hayır. Hemen ben şu birinci ifadeyi 125 çarpı 18 yazdım. Eksi ikinci ifadeyi 250'yi şöyle yazıyorum. 125 çarpı 2, yanında da çarpı neyim var? 19 var. Şu işlemi 2 ile 19'u çarpımsal olarak yazdım. Bakın direkt şurası tabii ki 38 olacak.
Şurası 125 çarpı 38 eksi şu 125'i yalnız aldım. 125 çarpı ne geldi yine? 38. Yani aynı ifadeden neyi çıkartmış? Aynı ifadeyi çıkartmış. Dolayısıyla aynı şeyden aynı şeyi çıkarınca sonuç ne olur? 0 olur. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz 10. sorumuzda. 11. sorumuza geldim. Aşağıda çemberlerin içine birer gerçel sayı yazıldıktan sonra bu sayıların tamamı çarpılıyor. Ve bunların sonucu şu altıgenin içine yazılıyormuş. Yazılsın. Altıgenin içine yazılan sayının pozitif olduğu bilindiğine göre çemberin içine yazılan sayılardan kaç tanesi negatif sayı olamaz? Şimdi bak, ben neyi biliyorum? Şunu biliyorum. Negatif sayılarda en az 2 tane negatif sayının çarpımı pozitif olur. Veyahut 4 tane negatif sayının çarpımı pozitif olur. Veyahut işte 6 tane negatif sayının çarpımı yine pozitif olur. Veyahut hiçbir tane negatif sayı olmaz. Hepsi pozitif olur. Dolayısıyla seçeceğin negatif sayı adedi kesinlikle ne olmalı? Çift sayılardan oluşmalı veya çift sayı olmalı. 6 olur, 4 olur, 2 olur, 0 olur ama ne olmaz? 5 olmaz. Çünkü 5 tane negatif sayı olursa 4 tanesini çarptığında pozitif bir sayı elde edersin. 5.'yi çarptığında sonucun nereye gider? Negatif bir sayıya gider diyorum. Direkt ifadede. Geldim 12. sorumuza. Ne diyor? Oya seksek oyunu içerisinde karelere şekildeki gibi sayılar yazıyor. Oya birden başlayıp sadece çapraz yönde hareket ediyor. Bastığı yerdeki kareleri sayıları çarparak en üstteki kısma ulaşıyor. Ulaşsın. Buna göre Oya'nın bulduğu sayı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bak gidelim. 1 ile 3'ü çarptım 3. 3 ile 4'ü çarptım 12. 12 ile sonuç olarak ya 5'i çarpacaksın, 12 çarpı 5'ten 60'ı bulacaksın veyahut 12 ile 6'yı çarpacaksın, 12 çarpı 6'dan 72'yi bulacaksın. 60 veya 72'yi buldum. Diğerini farklı bir kalemle götüreyim, görün. 1'i bu sefer 2 ile çarptım. 1 çarpı 2 2. 2 ile 4'ü çarptım. Bu sefer ne geldi? 8. O zaman 8'i ya 5 ile çarpacaksın, 40'ı bulacaksın ya da 8'i 6 ile çarpacaksın, 48'i bulacaksın. 40'ı ve 48'i buldun. Kesinlikle bulamayacağın sayı kaç olur? 120 olur diyoruz. Bir sonraki test 4'ümüzün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.